Selam arkadaşlar. Bugün sizlere şortlu bir tulum çalışması yapalım dedik arkadaşlar. Kolsuz çalışacağız ve yaka çalışacağız. Önden düğmeli çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kısa bir şort olacak, tulum ama iki parça olacak. Belden kesik yapacağız. Bele de bir lastik çalışması olacak. Kumaşı göstereyim ben size arkadaşlar. Şöyle çok şık yazlık ince bir poplin kumaşımız var ama çok ince arkadaşlar. Yani viskon falan değil. Poplin bir kumaş. Hemen kesim için dediğim gibi önden bantlı çalıştığımız zaman arkadaşlar, yani düğmeli olduğu zaman direkt kumaşın kenar tarafını 5 santim katlıyoruz arkadaşlar. Bakın 5 santim bant için katlıyoruz. 42 beden çalışacağız arkadaşlar. Tulumumuzun toplam boy ölçüsü 90 santim. Net göğüs ölçüsü arkadaşlar 98. Biz bunu ikiye böleceğiz ve net bir kesim 2 santim ekleyip 49 değil 51'den keseceğiz arkadaşlar. Ve yaka yapacağım. Ben yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yakayı 9 santim açıyorum. Dediğim gibi yazlık bir çalışma olduğu için normalden 1 santim daha çok açtım yakayı. Normal omuz açımı olduğu gibi 3 santim, 3'e 3,5 santim oyarak çiziyorum. Üst bedenimin kesikliği 43 santim arkadaşlar. 43 santimi veriyorum. 1 santimde dikiş payı veriyorum. 26 santim kişiye göre değişir. 27 santim beden düşüklüğünü çiziyorum. 26 ya da 27 bu bedende. 42 beden dedim arkadaşlar. Ve kesiklik çizgimi çiziyorum. Ortalama omuzdan aşağıya doğru 22 santim. Hemen ölçüyorum. Evet, tam 22 santim arkadaşlar. Ve yaka çiziyorum cetvelimin içiyle. Ve yakam da tamam. Omuzuma bakıyorum arkadaşlar, 12 santim. Toplamda 14 santim kesiyorum çünkü kola da pervaz çevireceğim, yakaya da pervaz çevireceğim arkadaşlar. Hemen bedene bakıyorum. Bedeni dediğim gibi 51'den keseceğim. 1,5 santim bant üstünden kapama payı veriyorum. Üst üste binme payı arkadaşlar. Ondan sonra 51 santimin yarısı 25,5 olarak veriyorum. 1 santimde dikiş payı veriyorum arkadaşlar.
Gene cetvelimin içiyle ön bedenimi çiziyorum. Kolsuz dedim arkadaşlar. Hemen kol oyuntumu çiziyorum. Ortalama 20 ya da 21 santim en çok kol oyuntusu yapacağım. Çünkü kolsuz bir çalışma olacak arkadaşlar. Evet. Kolumu da çizdim. Bedenimle de birleştirdim. Şimdi hemen yakamı kesiyorum. Omuzu kestikten sonra kol oyuntumu ve yanlarını kesiyorum arkadaşlar. Hemen kumaşımı çeviriyorum. Arka bedenimi keseceğim. Önde verdiğim 1,5 santimlik kapamayı arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Kumaş katımın koyarak atıyorum bu kapamayı arkadaşlar. Bakın 1,5 santim kapamayı dışa doğru atıyorum. Ondan sonra omuzuma 3 santim yükseklik veriyorum. 3 santim yükselttim. Ön yakamı 9 santim açmıştım. Arka yakamda aynı 9 açıyorum. 3,5 santim düşerek yakamı çiziyorum arkadaşlar. Omuz netimi ölçüyorum net olarak. 13,5. Aynı şekilde 13,5'u veriyorum. Roba ölçüme bakıyorum arkadaşlar. Ortalama 40, 20 santim ve 1 santim dikiş payı veriyorum. Bakın 20 ve 1 santim dikiş payı verdim. Arka beden de tamam. Ön bedenle aynı şekilde kesiyorum.
Şu kol kesimine dikkat edin arkadaşlar, bakın. Ön beden, arka beden. Arka düz iniyor ama kolun ucunda sıfırlanıyor. Şimdi hemen önce bir şortunu keseyim. Kumaşımı üstten düzeltiyorum arkadaşlar. 43 kesiklik kullandık. Geriye kalan ortalama 48 santim şort boyu arkadaşlar. Ben 50 santimden keseceğim. Direkt çizgiden 50 santimi veriyorum. 5 santim alta pay veriyorum arkadaşlar. Ortalama yükseklik olarak 26 santim kullanıyorum. Basenimizin çevresi 106 santim arkadaşlar. Yani yarısı 53. Şort olduğu için ben 54'ten keseceğim. 1 santim büyüteceğim. Toplamda 2 santim büyümüş oluyor arkadaş. Pardon. 1 santim büyüttüğümüz zaman toplamda 4 santim büyür toplam ölçü. Yani 106 santim olan basenimiz 110 santim olur arkadaşlar. 106, 53 dedik, 26,5. Ben 27,5'tan kesiyorum. Yani baseni bir beden büyütmüş oluyorum arkadaşlar. 3,5 santim ön oyuntu veriyorum. 4 santim ön pat veriyorum. Tulum dedik çünkü önü düğmeli. Öndeki bantla birleşecek arkadaşlar. Ön oyuntumu çiziyorum. Tulum olsa bile ön kısmını gene 2 santim düşüyoruz arkadaşlar. Belini bel ölçüsüne göre çalışmayacağız. Lastikli çalışacağız. Hemen tulumun 26 santim kapamasına bakıyoruz. Evet. Direkt kurtarıyor arkadaşlar. Basen ölçüsü artı oyuntunun toplamını ikiye bölüyoruz düz ipi için. 15 santim çıktı, 15,5 çıktı pardon. Hemen 15,5 olarak düz ipini çekiyorum arkadaşlar. Cep çalışması için 6 santime 16 santim cep çalışmamı yapıyorum.
29 santim paça genişliğim var. 14,5 olarak çizgiyi ortalıyorum ve 29 yapıyorum. Geniş bir paça çalışıyoruz arkadaşlar. Yazlık efil efil bir tulumumuz olacak. Evet, ön bacağımız tamam. Hemen onu kesiyorum. Cebimizin çıtını atıyoruz. Alt çıtını atıyorum. Ön oyuntuyu da kestim arkadaşlar. Hemen arka bedenimizi keselim. Yanını 2 santim arttırdım arkadaşlar dikiş payı diye. Üstte de yükseklik payını verdim. Hemen arka oyuntusuna bakalım. 27,5 13,5 civarı. Evet. Tam ucu ucuna kurtarıyor arkadaşlar. Önce düz çizgimizi çektik. Arka oyuntuyu 1,5 santim düşürdük. Ve dikiş payını düşünerek oyuntumu çiziyorum arkadaşlar. Tulum olduğu için verdiğimiz 4 santimlik arka yüksekliği arkadaşlar 3 santime çekebiliriz potluk yapmasın diye. Ve dediğim gibi lastikli çalışacağım için bakın ön patı katladım. Geldim arka yüksekliğimi kesiyorum. Ve ön beden kadar Evet, yanına da kesiyorum arkadaşlar. 2 santim dikiş payı veriyorum. Evet. Alt kesimimiz de tamam. Şimdi bir tane cep torbası keseyim arkadaşlar. Çok ince olduğu için kendi kumaşına rahatlıkla çalışabiliriz. Enini 16 santim yapacağız. Boyunda 26 santim yapacağız arkadaşlar. Cep torbamız da tamam. Şimdi cep torbasını arkadaşlar tersini yüzünü işaretleyin. Tersi, temiz yüzü içeride. Getirelim. Önce ön düşüklüğümüzü düşelim. Pantolonda. Düştük. Gelelim cebine. Çok basit bir şekilde kendi kumaşından kullandığımız için eşofman cep çalışması gibi arkadaşlar. Bakın yan yana veriyorum. Cepte 1 santimlik çıtım duruyor. Beraber çıtımı atıyorum. Ve cep çizgisinden 1 santim dikiş payı bırakarak kesiyorum. Cebim hazır arkadaşlar. Temiz yüzünü temiz yüzüne koyup çevireceğiz cebimizi ve çevirdikten sonra direkt getirip çevirdikten sonra bakın getiriyoruz. 1 santimlik çıtı düşünerek kesinlikle bu çıt yan dikişimize gidecek arkadaşlar. Cep çalışmamızı yapıyoruz. Çok güzel bir şekilde, çok temiz ve çok basit bir cep arkadaşlar. Kemer kesmemize gerek yok. Tulum dedik. Sadece cebi kestik. Dediğim gibi şöyle ön bedeni alayım. Cebi aldım arkadaşlar. Bakın bu bizim cebimiz.
Bu da ön beden. Direkt ön beden buraya denk gelecek. Ve aynı şekilde beden tutsun diye arkadaşlar 1 santimlik bir pens yapalım göğüs altına. 1 santimlik bir pens yapalım. Ve beline ince bir lastik çekeceğiz. Büzecek zaten. Bu önden düğmeli dedim. Ön fermuar patı ile beraber olduğu gibi dönecek arkadaşlar. Bakın fermuar patı ile beraber. Ön çalışma. Arka çalışmada aynı şekilde kesinlikle omuzları birleştireceğiz arkadaşlar. Kol ucunu vuracağız. Kolsuz dedik çünkü istersek pervaz çevirebiliriz. İstiyorsak ince bir biye çevirebiliriz. Dikimi basit olan bir şey arkadaşlar. O yüzden dikim videosu olmayacak. Dikim videosu yapamıyorum bu aralar. Aşırı derece yoğunluk var. Ama dikim aşaması çok basit arkadaşlar. Yani yeter ki sistemli gidin. Yani sırasıyla gidin. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.